Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Hayvan pazarımızdaki bu haftaki hayvan fiyatlarını çekmek amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bölgemizde kesim fiyatları, dana kesim fiyatları iki yüz doksan iki yüz doksan beş arası, düve kesim fiyatları iki yüz yetmiş yetmiş beş arası. Erkek kuzu kesim fiyatları da iki yüz altmış liraya kadar çıkmış durumda. Kesim fiyatlarını da burada bildirerek videomuza başlıyoruz. Değerli takipçilerimiz, haftalık videolar yayınlıyoruz. Videolarımızı izlediğiniz zaman beğeni ve yorumlarınızı bizlerden esirgemeyin. Hayvan pazarımız oldukça kalabalık. Herkesi de pazarımıza bekleriz. Videomuza bu şekilde başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Evet, baktığımız kadarıyla pazarımız oldukça kalabalık. Büyük bir pazar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kimin abi bunlar?
Ben bilmiyorum abi, ben de bakıyorum. <laughs>
Bakalım, herhalde bu dayımın. Selamünaleyküm. Sizin mi bunlar?
Bizim bizim hacı.
Hayırlı işler abi, pazar olsun, kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
Vallahi fiyatları bilmiyorum ki, yok burada sahibi yok.
Sahibi yok. İyi, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Evet, sahibi yokmuş. Şöyle geldik bakalım.
Senin karın olur. Vallahi de senin karın olur, billahi de.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Pazarlık mı var acaba?
Eyvallah, eyvallah efendim, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim, pazar olsun.
Kısa konuşalım.
Sen para ver. Bu işi bana bırak sen. Sen de para ver.
Ne vereyim abi? otuz üçte vermedim.
otuz beş alayım ben. Heh, sen otuz beş alayım de.
Tamam, otuz beş alayım.
Ha.
Neye pazarlık yapıyorlar abi?
Abi ne abicim pazarlığımız?
Bu yine pazarlığımız var.
Evet. Ha, satıldı.
Bitti mi?
Bitti pazarlık.
Kaça bitti abi? otuz altıya bitti.
Evet.
Kurbanlık olacak herhalde.
Kurbanlık da olur, damızlık da olur.
Boş değil mi?
Biz satın aldık, sormadık. Dolu mu, boş mu onu bilmiyoruz.
otuz, otuz altıya bitti.
Aynen.
Hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün.
Sağ olasın.
Pazar olsun.
Teşekkür ederiz.
Başka malımız var mı?
Aha bu var. Bu kaldı.
Ona ne istiyoruz abi?
Ona da kırk iki istiyoruz hocam.
Ona da kırk iki istiyoruz. Onun da boş olup olmadığını biliyoruz mu?
Onu da bilmiyoruz. Belli değil. Aldık, sormadık aldığımız yere de.
kırk iki istiyoruz. Bunu otuz altıya verdik.
Evet. He, bunu otuz altıya verdik.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Eyvallah, sağ olun.
Eyvallah.
Ama senin Ovasaray koyundan. Çok değerli bir arkadaştır.
Sağ olun.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Bu düve kimin acaba?
Bu düveyi de bir arkadaş getirdi bana, yüz on beş bin lira da buna istiyorlar. İki buçuk aylık gebeymiş.
İki, he, sizin. Hayırlı işler, pazar olsun kardeşim. Ne istiyoruz buna?
yüz on beş istiyoruz. İki buçuk aylık gebe mi dedik?
Evet abi.
Maşallah. İlkine mi gebe bu?
Evet abi ilkine.
İlkine gebe. İki buçuk aylık gebe maşallah. Balık gibi de dolu. yüz on beş istiyoruz. Ne verdiler? Fiyat veren oldu mu?
yüz on üç verdiler abi.
yüz on üç verdiler. Hayırlı işler olsun. Başka malımız var mı? Kolay gelsin. Pazar olsun.
Bak hele Kerim, vallahi ben kırmıyorum bu adamı.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin. Pazarlığınızı çekelim arkadaşlar. Tosunların pazarlığı yapıyorlar.
Abim alıyor. Arkadaşlar satıyor.
Hangilerini?
Şu iki, ikisi metre.
İkisini. Siz devam edin pazarlığa, ben tosunları çekeyim mi?
Bak Kerim.
Kerim. Vallahi ben şu adamları
Adam bozma çok aşağı aldım Allah.
Evet.
Ondan korkuyor.
Maşallah pazar olsun. Arkadaş.
Dinime kitabı şu adamları kırmıyorum.
Sen
Vallahi kırmıyorum.
Şunların pazarlığını bitir, pazarlığını.
Vallahi yok, aşağıdan geliyorsunuz ya.
Vallahi aşağıdan değil. Dinime
Ben mala vallahi değerinde fiyat istedim. Çok istemedim ki abi. Yarım istedim.
Bu herhalde.
Yani bıçak parasına ben istedim malı ya.
Bir daha hocam bak ne
La yok abi.
Vallahi çok lan.
Abi ne istedik, neye bit?
Ben bıçak parasına mal istedim abi.
E zaten kesecek adam lan.
Kes. Ben yani işte tohumlu parasını istedim. Bıçak parası istedim.
E zaten kesecek adam. Kerim bu ne olacak? Tohumlu mu olur? Zaten kesecek adam.
Ya kessin abi, bir şey değil. Ben de onun için öyle
altmış sekiz yapar, altmış sekiz.
Kerim.
Buraya yazın.
Vallahi şu adamları kırmıyorum ben ya.
La Kerim,
Vallahi kırmıyorum ya.
Ekmeğin varsa.
Ulan bunları, bunların hepsi kilosunu vuruyor lan. Vallahi vuruyor ya.
Evet, iki adet tosun var.
altmış beş vallahi iyi Kerim.
E bilmiyorsan nerede gitsin işte. Bize biliyor ki direniyor adam.
Kerim yüz altmış beş iyi, hayırlı olsun. Vallahi iyi para lan.
yüz yetmiş iki alsın o zaman Kerim. Sen bu
Bunlar
La Kerim.
Sen bu iyice bir para kazan. Bu da bu.
Lan vallahi çıkmıyor, billahi çıkmıyor. Dinim ekten bana yemin ediyorum lan sana.
altmış
La Kerim.
beş lira Kerim.
altmış sekiz daha.
La yok abi çok yemez vallahi yemez ya.
La yer yemez. La şu yer çekme ya.
Kerim. La şeytanı sevindirme. Bir dilim
Ben iyi geliyorum. Sen ham geliyorsun ya.
Vallahi ham gelmiyorum. Sofrana oturan bir dilim ekmek yesin.
Ne istedik de buna?
Kerim.
La ben senin yüz elli mi dedim
Kaç istedi?
iki lira bu adama bir umudu şey olsun. altmış sekiz.
Bak yüz elli, yüz elli de demedim ki ben senin malına.
Kaçar kilo gelir?
Aşağı neydi?
Ben de sana
Ben sana esnaf gibi geliyorum. Vallahi esnaf gibi geliyorum ya.
La bu adama
La dilim ekten mi esnaf gibi geliyorum ya.
La Kerim. Vallahi istersen verme yüz altmış yedi lira.
La yok. İbo, İbo. Çıkmam İbo.
yüz altmış yedi lira Kerim.
İbo çıkmam. Vallahi.
Kerim bırak gari.
Kerim buraya
Ona seksen üç diyor.
Bırak gari Kerim ya.
Kerim hayırlı akşamlar.
La git.
Kerim.
Bir bak şuradan.
Vallahi ben şunları kırmıyorum. Vallahi kırmıyorum.
La Kerim altmış yedi lira.
La ekmek yiyorum. Taşlar yedim. Bir dilim ekmek.
La Kerim buraya şey yapma ya.
Adam zaten almıyor lan.
Bir dilim ekmekle biz de sofrana oturan
yüz yetmiş
Ya bunun aklı altmış liraydı. Biz oradan çıkarttık lan.
La Kerim altmış yedi lira. La bırak gari.
yetmiş olur abi.
Evet, şöyle baktık. İki adet simental tosun.
yüz altmış sekiz verdiler, yüz altmış yedi verdiler, yüz yetmişten aşağı bırakmam diyor. Kesimlik iki adet tosun. beş yüz kilo birisi gelir, altı yüz kilo da birisi gelir bunun.
Şu adamları vallahi kırmadım, billahi kırmadım.
Sana bak ben, ben sana bir lira açıyorum.
Burada seksen üç lira diyorlar.
Kerim, Kerim vallahi öyle ustaca davranıyorum ki yemin ediyorum.
Hayırlı işler abim, pazar olsun, kolay gelsin. Teşekkür ederim, kolay gelsin, pazar olsun.
Lan hep benim üstüme geliyorlar. Ne geliyorsun?
Bana bak bana. Bak biraz sen niye kırma bak bu defa. Senin işi kırmayın bak.
Ya Kerim, şu adamlar Allah için yapıyor lan.
Ben kırmıyorum. altmış dokuz lira sana.
Tamam hayırlı.
Vallahi Allah için yapıyor lan.
Yanlış.
Yok abi olmaz, aşağı verin.
altmış yedi lira.
Ulan Ömer çok, vallahi çok ya.
altmış yedi lira hayırlı. altmış yedi lira. Olsun olsun. altmış yedi lira.
Bak
Bırak ne beş yüz ne la, beş yüz ne alamam ben.
Buçuk liraya yer.
Yok la beş yüz yok yok.
altmış
O zaman
Ne ki amına
yedi lira.
yedi liraya ver gari.
koyayım?
Yok abi altmış dokuz lira abi.
Yedi buçuk lan.
Abi bir lira açtım vallahi, şu adam bir şey dedi, aç dedim.
La Kerim. Kerim.
La buçuk ne ya, bırak.
Tamam vereyim.
Hayırlı şimdi.
Kaç oldu?
altmış yedi. Parana yanmış.
Heh, altmış yedi buçuğa bitti.
Bitti bitti.
Hayırlı olsun.
Kerim yüzünü kapat.
Ne?
Ya sen bu bana alamam diyorum. Yüzünü kapat. Çekmezsin.
Çek ya gel çekti zaten.
Yapacak bir şey yok, çektim. Sürekli çekiyorum zaten. Evet abi, bu tosunlar kaçar kilo geliyor?
Vallahi ben bilmiyorum ki abi. Kasap aldı ya.
Vallahi bir kilo geliyor abi zarar kar.
Zarar kar tahminen ne gelir?
Kerim sen şu e, ben sana numara vereceğim.
Evet, para alışverişine başladılar. Şu altı yüz kilo gelir. Şu da beş yüz beş yüz elli kilo gelir. yüz altmış yedi buçuğa ikisi satıldı bunun. Alan satan hayrını görsün. Allah razı olsun.
Şu şahsı şöyle bir net çek ya.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz.
Eyvallah.
Amacımız burada tanıtım yapmak. Amacımız burada ee, elimizden geldiği kadar köylüyü de, çiftçiyi de, alım satımcıyı da
Aynen. Evet.
Çok güzel. Allah razı olsun.
tanıtmak yani.
Eksik olmayın. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Sizler de eksik olmayın.
Ya şimdi pazara gelip gidemeyen, araba sat olmayan insanlar için çok güzel bir şey bu.
Desteklerinizi bekliyorum. Aynen öyle. Elimden geldiği kadar haftalık yayınlamaya çalışıyorum.
Fiyatları senden çok güzel takip ediyor.
İzleyip de dışarıdan gelen de çok mal alıcı var buraya.
Evet.
Çok dışarıdan gelip de mal alan var.
Aynen. Aynen.
Vatandaş diyor ki ben Bayburt'tan geldim bir kamyon mal aldım diyor. Adıyaman'dan geldim bir kamyon mal aldım diyor. Sırf diyor senin videolarını izleyerek diyor.
Evet. Aynen.
Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.
Emeklerin için teşekkürler.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Eyvallah, sağ olun. Selamünaleyküm. Senin mi hocam bunlar? Dayı da fiyat alamadık. Tamam.
Allah Allah.
Dayı fiyatları vermedi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, fiyat alamadığımız kişileri fazla zorlamıyoruz. Elimizden geldiği kadar fiyatları alabileceğimiz noktalarda çekimler yapıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Kardeşim öksürüyorsun.
He, rahatsızım biraz.
Senin mi hayvanlar?
Yok, şunu sattım.
Hangisini sattın? Bunu. Kaça sattın abi? elli iki bin. Boş mu?
Yaş durumu iki yaşında var herhalde. Bir doğurmuş. Evet, bir adet buzağlamış. elli iki bin liraya da satılmış şöyle. Sahibini göremedim. Satan arkadaş elli iki bin liraya satmış. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Senin mi abi bunlar?
Yok.
Gördün Ahmet'e.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işler abi.
Eyvallah sağ ol.
Danalar senin herhalde.
İnekler bizim abi.
İnekler sizin. Fiyatlar alabilir miyiz ineklerin abi?
Vallahi şunlara kırk, kırk beşe bunu sattık. Buna kırk üç istiyor. Alan yok. Ha şunlar da duruyor.
Şuna kırk beşe sattın bunu. Bu boş mu dolu mu?
O boş.
Boş kırk beşe sattık. Şuna da kırk üç istiyoruz dedi abim. Evet şunlar.
O gebe.
Bu kaç aylık gebe abi?
altı aylık falan.
İlkine gebe. İlkine gebe. İkinci buzağı fiyat
O altmış lira diyor.
altmış lira diyoruz. Bunlar abi boş mu dolu mu?
Boş biri boş biri dolu.
Biri boş biri dolu fiyat.
Aynen.
Şu boş olan.
Şu dolu, şu taraftaki boş.
Şu dolu olan şey boş olan öyle mi?
Şu boş, bu dolu.
Tamam, bu boş. Boşa ne diyoruz abi?
Boşa yetmiş iki diyor.
Boşa yetmiş iki diyoruz.
Aynen, ötekine de yetmiş.
Simental. Ötekine de dolu olduğu halde kaç aylık gebe abi bu?
beş aylık.
beş aylık gebe. Simental kaçıncıya gebe?
Aldım bilmiyorum da.
yetmiş iki bin lira diyoruz.
Aynen.
Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Tosunlar kimin acaba?
Bunlar şu dayı
Hangisinin?
Ardını döndü.
Ardını döndü. Hayırlı işler arkadaşlar. Kolay gelsin. Tosunlar kimin acaba?
Tosunlar mı?
Tamam. Tamam tamam tamam. Hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Tamam, hayırlı işler. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin. Düveler kimin acaba?
Arkadaş aldık. Arkadaşımız aldık.
Arkadaşımız aldı. Hayırlı olsun. Fiyatlar ne diyoruz?
yüz on dokuza verdik kardeşim.
Çiftini yüz on dokuza verdik. Boş mu dolu mu bunlar?
Boş.
yüz on dokuza alındı diyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Tosunlar kimin acaba? Selamünaleyküm.
Tosunlar benim abi la.
Senin abi.
He.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Bunların yaş durumları nasıl abi?
Bunlar yaş durumları birer buçuk yaşının üstünde.
Bir buçuk yaşının üstünde diyoruz.
Evet.
Fiyatları ne diyoruz?
Bunlara altmış sekizer diyorum abi la.
altmış sekizler diyoruz. Canlı olarak yaklaşık ne gelir abi?
üç yüz elli şey.
üç yüz ellişer kilo gelir. altmış sekizer diyoruz. Fiyat ne veriyorlar abi?
Düzgün bir şey veren olmadı şu ana kadar kadar.
Yarın ne? Yarısını o değil mi kral?
Kesin fiyatları yükseldi. Hayvan fiyatları
Daha yansımadı hayvan fiyatları.
yansımadı mı?
Yok, çok yansımadı.
altmış sekizler diyoruz. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin, eyvallah. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Satıldı mı bu? Kaça?
Adamım.
elliye satıldı.
Gidiyor bala verende mesela burada.
Kurban oluyor mu bu?
Olay dayı, mal pahalı değil adam bak, köyde alamıyorum bunu elliye.
Köyde elliye alamıyorsun ama burada
Köyde elliye alamıyorum bunu. Garip ticaret gayri malı buralardan alayım.
burada elliye alıyorsun diyorsun.
elliye veriyor adam, baksana yazık üşümüş. Baksana şuna güzelliğine.
Canlı, canlı ne gelir yaklaşık olarak bu kilo?
Ya canlı şöyle demeyiz abi. Bu canlı üç yüz kilo yanaşıyor.
Canlı üç yüz kiloya yanır. üç yüz kilo gelir.
Dayı elli bir aldık buzağı parasına. üç yaşındaki buzağı da bir para. beş aylık buzağı da aynı para. Benim kuzularım kurtarmaz abi. Kafa atacak dayı.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Abi bunlara yüz on beş kaybı. Abi yüz beş aldım, ne isteyeyim? Ne isteyeyim hadi sana diyeyim.
Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu düvelere? İkisine yetmiş beş diyoruz. Evet, iki adet yayılımlık düve. yetmiş beş istiyorlar. Fiyat ne verdiler? Fiyat veren var mı? Fiyat veren olmamış. Evet, iki adet. Yaş durumları nasıl bunların? Birer buçuk yaşında iki adet düve yetmiş beş lira diyorlar. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Kardeşim ne istiyoruz bu düveye? kırk diyoruz. Kaç aylık biliyor muyuz? Kaç aylık bilmiyoruz, kırk diyoruz. Hayırlı işler olsun kardeşim, kolay gelsin. Yani dişi buzağılı şöyle bir adet orta yaşlı inek. Ne istiyoruz hocam? Selamünaleyküm. altmış beş diyoruz. Pazarlık payımız var. Buzağısı kaç aylık? Kaçıncı buzağı? İki, iki buçuk aylık dişi buzağılı. Kaçıncı buzağı? Kaçıncı buzağı? Dördüncü buzağısı yanında altmış beş lira istiyoruz. Pazarlığımız da var diyor. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, var ol. Sağ ol, var ol.
Eyvallah, sağ olun.
İyi Kemal, senden ne haber?
Gel gel. Adama yüz yedi diyor, yüz diyor.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Pazarlık mı var abiler?
Yapacak Allah izin verirse.
Hangilerini inşallah?
Ha şu iki.
Şu ikiye.
Tamam.
Yani yüz on, yüz on milyar ne diyorlar da ben sana diyorum. Yani sen de bir dilim ekmek kazan. Ben seni iyi biliyorum arkadaş.
Kaç yazdın? Bir de bir kameraya çekeyim, kaç yazdın?
Ben rahatsızım, fazla şey yapamıyorum.
yüz yedi yazdın. Ha tamam. Evet. İki adet dana.
Gerek yok. Olmaz deme dalak. Yok abi, geri otur. Ha şunu da kat, şunu alayım ha.
Kaç aylık bunlar abi?
Üç. Abi olmaz. Alamam ki, ben de alamam. İşin gerçeği. Gel, çay içmeye gittim.
Abi kaçar aylık bunlar?
Ağam kalite mal. Ben rahatsızım, fazla şey yapamam.
Tamam. Evet, iki adet simental olsun.
Ya beş dakika dur da alayım geleyim ya.
yüz yedi lira diyorlar.
Şurada beş dakika dur. Beş dakika durursan arkadaş Allah Allah.
Tahminen bunlar kaçar aylık?
Vallahi vardır abi.
Birer yaşında vardır. Simental. Simental melezi mi, simental mi?
İkisi simental, biri melez.
Evet. yüz yedi bin lira diyorlar. Tabii ki pazarlığı var. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sana zahmet. Gördün mü?
Selamünaleyküm.
Kardeş.
Ne istiyoruz hocam bunlara?
Bunlara kırk altı şart yok abi.
kırk altışar diyoruz. Kurban oluyor mu bunlar?
Olmaz.
Kurban olmaz, kırk altışar diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Var mı hayvanımız?
Hayvanımız bu inanımız orada abi. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Pazarlığımız orada bitti orada.
Kardeşim hayırlı olsun, bitti.
Aynen abi. Pazarın gülü abi, en güzeli, kaliteli maşallah.
Kaça sattık? Kaça sattık kardeşim?
Abi bunun bitişi yetmiş sekiz bin beş yüz oldu.
Kaç aylık gebe?
sekiz buçuk aylık gebe abi.
Sekiz buçuk aylık gebe yetmiş sekiz bin beş yüz lira oldu.
Evet. Aynen aynen baba.
Kaçıncıya gebe abi?
Dördüncü ya. Sütlü.
Sütlü süt verimi ne kadar?
Valla aldığımız yere yirmi litre diye aldık ama daha şu anda gebe olduğu için sağım yok tabii.
He, yetmiş sekiz bin beş yüz lira oldu. Alan satan hayrını görsün.
Aynen abi.
Dördüncüye gebe.
Sütü kaymağı bol olsun abi.
Amin amin. Başka var mı malımız?
Sattık abi, vardı malımızı sattık.
Hayırlı işler olsun.
Hayır, teşekkürler kardeşim, sen de işin rast abi.
Pazar olsun kardeşim. Kolay gelsin. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olasın.
Valla şey yemiyor bilmiyor.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Bunlar kimin acaba?
Bizim abi.
Fiyatlar alabilir miyiz? Hayırlı işler, pazar olsun.
Buna elli lira istiyor abi.
Düveye elli lira istiyoruz. Ham düve mi abi bu?
Yok, bir buzağı yapmış abi.
Bir buzağı anası elli lira istiyoruz.
Evet abi.
Şöyle bakalım elli.
Tabi ikramı da var içinde.
Pazarlığı da var, evet. Camışlara ne istiyoruz abi?
Onlar bizim değil de şu grup bizim de abi. Şu grubu sattık. elli, elli bir lira.
elli bir lira burayı sattık.
Kısır inek.
Nereden başlıyor abi?
Şuradan abi, siyahtan başlıyor.
Siyahtan bu yana mı?
Evet abi, dokuz tane.
dokuz tane. Evet, şöyle kısır inekler. dokuz adet kısır inek, boş inek.
elli bir lira.
elli bir liraya satıldı. Alan satan hayrını görsün.
Evet.
Evet, inekler güzel. Kurbana da olur, kesime de olur, beslemeye de olur.
Evet abi, her kaleme uyuyor.
elli bir. Ne istiyorduk elli bir'e sattık abi bunları?
elli beşer istiyorduk abi.
elli beşer istiyorduk. dokuz tane elli bir'e satıldı. Genç inekler şöyle alana hayırlı olsun.
Alana hayırlı olsun.
Güzel inekler. Eyvallah abim. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Eyvallah.
seksen milyara ver.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Pazarlık mı var?
Pazarlık var.
Neye var abi? Çekelim. Buzağlara mı?
Zaya.
Buzağa. Ne istiyoruz abi?
otuz beş. otuz beş lira aşağı vermem diyor.
otuz beşten aşağı vermem diyor. Dişi buzağı. Kaç aylık bu? üç dört aylık yaklaşık olarak ama kaliteli bir buzağı. otuz beşten aşağı vermem diyor. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Bu inekler kimin acaba ya? İnekler kimin acaba?
İnekler genel merkez.
İnekler gel sizin. Fiyatlar alabilir miyiz? Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Fiyatlar kaçar olduydu Mustafa? Kaçar oldu? elli dört bin. Yok, elli dört bin yedi yüz yedi yüz elli.
elli dört bin yedi yüz yedi yüz elli.
Evet, şunlar yok bak, şunlardan ha.
Tamam, onlardan ha. Hepsi boş mu bunların abi?
Vallahi el attırmadık abi de biz beslemelik kısır diye alıyoruz.
Evet, beslemeli kısır diye alınmış elli dört bin yedi yüz elli liraya satılmış şöyle genç güzel inekler. Gebe olup olmadıkları belli değil. elli dört bin yedi yüz elli liraya satılmış. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Alana satana hayırlı olsun.
Evet, burada bir adet kıvırcık
Tohumluk dana.
kaliteli tohumluk danamız var.
Evet.
Hayırlı işler, selamünaleyküm.
Sağ ol, aleykümselam.
Senin mi abi bu?
Benim evet.
Kaç aylık bu abi maşallah?
Bu on altı on yedi aylık tohumluk dana. Birinci sınıf simental.
on altı on yedi aylık şöyle kıvırcık birinci sınıf
İhtiyacı olan gelsin beni bulsun. Var bende.
simental dana. Fiyat ne istiyoruz abi buna?
doksan altı.
doksan altı diyoruz, devamı var diyoruz değil mi?
Aynen.
Sakin, yavaş, öbür tarafa.
Piri bu işin, piri bu adam.
Devamı var diyoruz. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yozgat Sarıkaya.
Evet, Yozgat Sarıkaya.
Yozgat Sarıkaya Kürt Mehmet. sıfır beş yüz otuz yedi beş yüz on dört kırk yedi otuz dört.
kırk yedi otuz dört. Mehmet abi bu e, on altı aylık falan diyorsun değil mi?
Evet. Tohumluk dana yaylımdan yeni geldi.
Evet.
Bizde var, serisi var. İsteyen bizi arasın, bizi bulsun, yardımcı olur.
Başka malımız var mı burada?
Var var.
Burada.
Burada var, inekler var. Şu inekler de benim. Ben aldım şu inekler. Şu kısır inekler.
O inekleri aldın.
Evet.
Onlar kaçar aldın bunları?
Kısır.
Hepsi kısır mı onlar?
Beslemelik inek. Bu, özellikle biz bu işi yapıyoruz. İsteyen olursa zaten biliyor herkes. Sayıda sınır yok.
Kaçar aldık bunları abi?
elli birer bura.
elli bir elli lira aldık. sekiz dokuz tane var.
sekiz dokuz tane evet.
Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Eyvallah. Sağ olasın. Eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz. Bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Güzel hayvanlar var pazarda. Fiyatlar da güzel. Tosunlar kimin acaba? Arkadaşlar tosunlar. Tosunların sahibi belli değil. O inekleri çektik. Bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.